Herkese günaydın. Bugünkü konumuz lapidary. Lapidary demek yani bugün elimizde bulunan bu gem hunter'ların kırlardan, efendime söyleyeyim her yerden toplamış oldukları bu gem kalite değerli ve yarı değerli taşların işlenmiş halleri ve işlendikten sonra mücevhere dönüşme aşamasından bahsedeceğiz. Bugün 6 Temmuz 2023 tarihi arkadaşlar. Bu lapidary işlemi için iki tane malzeme lazım bize. Bir tanesi burada görüldüğü gibi 8 inch denilen burada kaboşon makinesi. Aşağı yukarı 7-8 tane bunun şeyi var, tekerlekleri var, diskleri yani. Bunların bazıları elmas, bazıları da korundum yani silikon carbide dediğimiz malzemeden yapılma, eskiden biley taşlarında olduğu gibi. Şimdi elimizde bu taşları kırlardan, dağlardan, ovalardan, her neyse nehir yataklarından bulduk. Bu taşlar şimdi arkadaşlar şurada görülmüş olan, gördüğümüz taş normal bildiğimiz kuars taşı. Tabi dışından görünüşü biraz sarımtırak. Bu safir ve yakut, efendime söyleyeyim korundum dediğimiz bölgeden bulunan taşlar. Glen Innes, New South Wales, Avustralya'da bulunmuş. Aşağı yukarı bir normal bir patates büyüklüğünde bir kuars taşı. Şimdi bu taşı nasıl işlemeliyiz ki bu şekle gelsin? Bu gördüğünüz taş, yani şu gördüğünüz elimdeki cam aslında. Bu taş değil. Şu anda bu faset dediğimiz faseti tamamlanmış Çinlilerin yapmış olduğu basit bir cam, efendime söyleyeyim faset olarak işlenmiş. Peki bu da aslında yine aynı bölgede bulunan efendime söyleyeyim kuarslardan diğer bir şekli. Bu da biraz daha patatesten daha büyük. Belki aşağı yukarı bir 300-400 gram ağırlığında falan bir kuarts. Zaten bu fasetleme işlemlerinde burada da görüldüğü gibi bizlere yaratan Cenab-ı Allah'ımız faset yapmamızı kendisi zaten istemiş burada. Görüyor musunuz? Bak, bu taş kendiliğinden şeylerde, ametizlerde olduğu gibi bunlar hafif fasetlenmiş. Kim fasetlemiş bunları? Tabii ki bizleri yaratan.
Smoky Quartz'ta da mesela aynı şekilde böyle bir fasetleme işlemi olmuş. Bu da tabii yaratan tarafından, hiç kimse fasetlemedi bunu. Şimdi bu taşın bunun bu şekle gelmesi için işlemlerden geçmesi gerekiyor. Yani ışıklar şu yüzeyden girip öbür yan taraflardan kırılma sistemiyle ya da yöntemiyle, kendi kendine zaten olan bir konu bu. Bu ışığı daha fazla yansıtması için fasette bu aşamadan geçmesi gerekiyor. Eğer bunu biz bu aşamadan geçmezse ne olur? Şu şekilde bir şekil ortaya çıkar. Nedir bu? Fasetlenmiş yüzey burası. Tamam mı? Fasetlenmiş yüzey burası. Işığı yansıtabilen yüzey. Fakat bu orta kısım hiç faset olmadığı için bunun altına herhangi bir yazı koyduğunuz zaman normalde okuyabilirsiniz. Yani hiçbir kırılmaya falan uğramamış yani kırılma indeksi. Efendime söyleyeyim. Durum böyle olunca bunun için bize ne lazım? Önce bir faset makinesi lazım. Arkadaşlar faset makinesi de o kadar ucuz bir şey değil. Yaklaşık Fasetron falan var. O faset makinelerinin içinde. Ben bundan bir 5-6 sene, belki daha 10 sene evvel falan bunların fiyatlarını bir şey yapmıştım. Merak edip araştırmıştım. O tarihlerde bu aşağı yukarı bir 5000 dolar, Amerikan doları civarındaydı Fasetron faset makinesi. Tabii ki ülkemizde de faset yapan arkadaşlar ya da faset makinesi yapan arkadaşlar var. Yerli malını tercih edelim arkadaşlar. Kalite yönünden hiç diğer şeylerden farkı yok. Avrupa'da ya da ne bileyim başka ülkelerde yapılan faset makinalarından farkı yok. Durum böyle olunca tabii ki takdir sizlerin, herkesin kendi şeyi var, efendime söyleyeyim, isteyene göre ister yerliyi tercih eder, isterse dışarıdan gelen ya da Çin malı olan biraz daha ucuz olanları var. Fakat eğer dayanıklılık arıyorsanız, yani disklerde olsun, makinenin ne bileyim daha fazla uzun ömürlü olmasını istiyorsanız yerlileri tercih edin ya da Yabancı arıyorsanız Amerikan malları var, ne bileyim İngiliz malları var, Fransız ne bileyim ona benzer. Fakat kendi yerli malımızda onlardan aşağı kalır bir yanı yok. Daha da iyileri de var. Bunlar içinde Sedat Kocagül'le kardeşlerdi tahminim bu işlerle ilgili. Pirit Metal tahminim o da bu işlerle ilgileniyor. Baki arkadaşımız da yeni faset çalışmaları var. Otomatik kol falan yapıyor. Efendime söyleyeyim. Durum böyle olunca arkadaşlarımız her taşta faset yapılacak diye bir şey yok. Konu yok yani. Her taşı faset yapmanıza gerek yok. Sebep çünkü ekonomik değeri olmadığı için bazı taşlarda faset yapmaya ya da ne bileyim kaboşon yapmaya elverişli olmaz. Bu nedenle faset yapılacak taşlar bellidir. Genellikle faset yapılan taşlar kıymetli taşlardan oluşmaktadır. Çünkü bunların ekonomik değerleri vardır. Ekonomik değeri olmayan bir taşı da saatlerce efendime söyleyeyim faset makinesinde zamanınızı harcamanıza gerek yok. Harcamazsınız da zaten eğer faset yapıyor iseniz. Tabii ki merak ettiğiniz konularda faset yapılabilecek taşlar da vardır. Faset olmasa da dahi önce ucuz taşlardan faset yapma işlemini yaparsanız maliyeti sizin için düşük olur. Yani taş heşlense dahi, yani yaramaz bir hale gelse dahi bile dersiniz ki çok ucuz zaten, fark eden bir şey yok. Bu da opalde de böyle. Opal kesen arkadaşlar önce ucuz opalden, yani hiç rengi olmayan opalden sınama yanılma yöntemiyle taşları kabaşon keserler, kesmesini öğrenirler. Bunlar için Avustralya'da okulları var. Bunların Lapidary Club denilen. 1993 yılında bu okullarda ben efendime söyleyeyim kurs gördüm. Opal kesmesini, efendime söyleyeyim safir, elmas, yakut, zümrüt her neyse bunların kesilmesi ömür boyu isterseniz bunlar kulüp halinde, ülkemizde de vardır ya, avcılar kulübü vardır, ne bileyim at yarışları kulüpleri falan vardır, ne bileyim ona benzer. Daha başka eskiden köy enstitüleri olurdu Türkiye'de. Orada olduğu gibi Bu kulüpler devlet teşekküllüdür. İçinde bütün bizim üniversitelerimizde gemoloji bölümünde görmüş olduğunuz makinaların ya da lapidary ya da konuyla ilgili bütün malzemeleri, makineleri orada vardır. Slab machine'den, efendime söyleyeyim kaboşondan, makinalarından tutun da faset makineleri falan hepsi vardır. Bir de bu yerin gem taşlarıyla ilgili kütüphanesi vardır. Eğer orada yanıldığınız bir konularda falan zaten sizde gönüllü eğitmenler vardır. Onlar sizi eğitirler. Hiç ücretsizdir. Onlar zaten devletten para falan almazlar. Amatör bir kulüp şeklinde herkes 7'den 70'e gider. İstediği her şeyi burada öğrenir. Sadece 1993 tarihinde 20 dolar filan bir aidatla üye oluyordunuz oraya. O zamanlar 2 dolar verip günde kişi başına o kullanmış olduğunuz makinaların elektrik masrafları, efendime söyleyeyim çay kahve parası filan buradan toplanıp herkes contribute dedikleri yani bir şeyler yapar idi. Hala da var bu şeyler. Her bölgede, her efendime söyleyeyim şehir merkezinde ya da ne bileyim nahiyelerde ona benzer yerlerde efendime söyleyeyim şey var. Böyle okullar var halka eğitmek için. Şimdi faset konusuna geçelim. Fasette arkadaşlar ilk önce geçen videolarımızda size bahsetmiştim. C aksis denilen bir aksis var. Şimdi bunun A aksisi var, B aksisi var, bir de C aksisi var. Şimdi arkadaşlar şurada görülen aksis C aksisi görüyor musunuz? Bak. Bilmiyorum görülüyor mu? C aksisi tam şurada. Şu bölge C aksisi. Şimdi bir taşın C aksisini eğer bulamazsak bu taşın mesela şu taşı diyelim ki örnek olarak gösterelim. Bunun C aksisini görmemize gerek yok çünkü bunun bazı kısımlarının temizlenmesi lazım bu şekilde ki faset ya da kaboşon yaptığımız zaman şu bölgeler görünmesin. Bizim zaten aradığımız konu bundan tam şeffaflık. Bu şeffaflık olduğu sürece efendime söyleyeyim taşımız da ortaya güzel çıkacaktır.
Şimdi bunun gördüğünüz gibi A2 aksisi var. A2. Ondan sonra C aksisi var. Bir de B aksisi olan bölgelerde olması lazım şurada. Pyramid face. Evet, şurada daha iyi görülüyor. Arkadaşlar bir saniye yaklaştıracağız. Evet. Gördüğünüz gibi C aksisi var. A aksisi var. Bir de B aksisi var. Eğer bu aksisleri tam anlamıyla bulamaz isek taşları keserken yanılmış oluruz. Hata yapabiliriz. Bunların dikkate alınması gerekiyor arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi topaz kristalinde aksisler belirtilmiş. Ondan sonra taş faset yapılmış. Prizmatik bir kristal ortaya çıkmış. Şimdi bundan sonraki